Evet gençler, az sonra izleyeceğiniz videoda <laughs> yoğun bir şekilde dolandırıcılık içerir. Bundan dolayı bu tarz kişilere inanmamanız ve bu tarz taktiklere inanmamanız gerektiğini söyleyeyim. Her zaman bir ticaret yaptığınızda spam dünyasında yapın gençler. Spam dünyasında herhangi bir e, sunucu kaynaklı bir sorun olmadığında hiçbir şekilde bir sıkıntınız olmayacaktır. Buna canı gönülde inanabilirsiniz. Spam dünyasında yapın abi ticaretinizi, kafanız rahat olsun. Yok prova gel, yok ki şu gel, yok bu gel, yok şu gel. Abi hiçbir bahaneye inanmayın. Kendi dünyanızda yapın. E, videonun sonunda bir de dolandıran arkadaşımızın yanına gittik. O- onun da aynı şekilde tam kurguladığımız olay olmuş. E, bu videoda kurgulanan, yani isimleri geçen kişilerin herhangi bir şeyle alakası yok. Sadece bir video çekmek için böyle bir şey yaptık. Herhangi bir şekilde bir şeyleri yok yani. Herhangi bir şekilde ben bu taktikle dolandırılmadım. Bu taktikle de dolandırılacağımı düşünmüyorum. Neyse gençler, hadi videoya geçelim. Gençler, e, küçük bir tanıtım sıkıştırmak istiyorum araya. Godblurry arkadaşımız çok güzel bir şekilde kendileri P V P videoları çekiyor. Kendisine de gidip destekte bulunmak isterseniz kanalını açıklama kısmında veya hemen sağ üstte bak şu tarafta bir tane i butonu var. İ butonu. O i butonuna basarak gidebilirsiniz. Hadi şimdi dolandırıcılık taktiğimize geçiyoruz. Düşmeyin gençler, düşmeyin, bu taktiğe düşmeyin. Evet gençler, şimdi size bu olayın kurgulanmış bir şekilde nasıl olacağını göstereceğim. Öncelikle çete değerli bir eşya. Bu kan kılıcı olur, gökyüzü olur veya Guardian Spawner olur. Bu hiç fark etmiyor. Guard satılır M S G yazıyorum. Guard satılır M S G yazdığımda e, ilk kurbanımız, kurbanımız dediğim ilk bizi dolandıracak kişi bize M S G atıp bizi bir dünyaya çağıracak. Evet. Al- alabilir miyiz me- me- <laughs> alabilir miyiz mesajı Ozan Bey?
E,
Evet. Merhaba Şato ve Guard ister misin diye bize söyledi. Ben de yazıyorum.
Tabii ki.
E, tabii ki de isterim. Tabii ki de isterim. Tabii ki de isterim yazdıktan sonra bu arkadaşımız bizi bir dünyaya davet edecek. Prova dünyası gelir misin? Hemen provaya gidiyorum. Provaya gittikten sonra aa benim burada bir claim'im var. Hop T P atıyorum. Hemen Cenabet Toros. T P attığımızda bizi kapalı bir alana çekiyor. Bu kapalı alanın da mantığı şu. Siz ikili blokta bir kalırsanız sizi bu titanyum otomatikman üste atıyor. Hop beni buraya çekti. Burada diyor ki bir arkadaşımız bize, aa pardon bu dünyada değildi filan diyor.
Aynen aynen böyle.
Ben spam çekiyorum burada. Of tamam filan yazıyorum böyle, kanka niye oyalıyorsun tarzında bir muhabbet diyalog dönüyor burada. Orası fazla fark etmiyor zaten. Böyle döndükten sonra yaklaşık bir yirmi dakika geçiyor, size bu dünyayı unutturmaya çalışıyorlar. Bu dünyada seni çektiğini unutturmaya çalışıyorlar. Ondan sonra e, bize burada Batu yazıyor. Batu da bize diyor ki abi ya hala Guardian'ı satıyor musun diyor. Yolla bakalım mesajı. Kanka Guard'ı hala satıyor musun diyor. Evet diyorum. Sonra bize çeşitli bahaneler uyduruyor. Diyor yok balık tutuyorum, yok farm yapıyorum kanka işim var gelir misin müsaitsen.
Hemen prova gelir misin? Prova geliyorum ben. Burada prova geliyorum. Prova geldiğimde gördüğünüz gibi açık alanda doğduk. Bak şurada arkadaşımız var. Burada doğduğunuzda gençler aa diyorsun tamam lan burada doğmuşum filan. Hemen buradan chest'inizi açıyorsunuz. Spawner'ınızı alıyorsunuz elinize. Spawner aldıktan sonra e, trade'e giriyorsunuz. Trade'e girdiğinizde
İptal et.
bir dakika gir. Ha, koydum, spawner'ı koyduğumu görüyor ya. Parayı da koyuyor. Param varsa koy biraz.
Dur koyuyorum bir dakika.
Parayı koyduktan sonra kabul ediyorsunuz. Sonra beş saniye kala filan iptal ediyor. İptal et beş saniye kala. Sonra diğer arkadaşımız da bizi kesiyor. Ve bu şekilde siz o spawner'ınızı kaybetmiş oluyorsunuz gençler.
Aynen böyle.
Ee, bu taktikte dolandırılan çok kişi var. Şimdi o dolandırılan kişinin yanına gideceğim ben. Olayın nasıl gerçekleştiğini bir de ondan dinleyeceksiniz. Hadi o kısma geçelim. Evet gençler, şimdi o tuzağa düşen arkadaşımızın yanındayız. Ee, bir de kendisinden dinleyelim nasıl bir şey olduğunu, nasıl bu tuzağa düştüğünü. Evet, evet sendeyiz.
İlk önce Guard artı şey vereceğiz dediler. Şa- Şato vereceğiz dediler. Fantic gel dediler. Tamam mı? İlk önce Ticat dediler. Ee, ismini vereyim mi?
Ver, sıkıntı yok.
Bekle, oyundaysa tam söyleyeyim. Kestane P V P kırk, kırk beş altmış altı. Diğeri de Kravis galiba. Bak. Oyun, oyun ay K- Kravis iki S L. Kravis.
Hı hı.
Tamam bak. Onlar beni çektiler bir yere. Sonra tekrar bak bir ev provaya çektiler galiba. Bakabiliyor muyum ona menüden?
Ee, hangi dünyada öldüğün şey Velena'ydı galiba. Velena'da öldürdülerse Velena'ya çekmişler seni. İşte çektikten sonra arkadaşı buna diyorlar işte ortağım kızıyor filan. Yine bizim az önce kurguladığımızda gördüğünüz gibi.
Evet evet evet.
Ee, çekiyorlar, ondan sonrasında kesiyorlar ve arkadaşımızın burada iki tane spawner'ı gidiyor.
Ya
İki guardian spawner'ı.
Guard. Evet.
Yani gençler bu şekilde bir şey kurmuşlar. Ee, bunu ben birkaç gündür çok fazla sayıda görüyorum artık. Ee, yok dolandırıldım, yok şu oldu, yok bu oldu tarzında. Gençler kimseye inanmayın, kimseye güvenmeyin. Bu şekilde.